Tekrardan merhaba. Bugünkü konumuz kip kayması, yani diğer ismiyle zaman kayması. Vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Öncelikle kip kayması nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Kip kayması dediğimiz şey şu. Türkçe'de dört temel zaman var ve biz bu zaman eklerine aynı zamanda kip eki adını veriyoruz. İşte bu zaman bildiren ekler eğer o zamanı değil de başka bir zamanı anlatmak için kullanılıyorsa biz buna kip kayması diyoruz. Şimdi örnekler üzerinde inceleyelim. Bunu çok kolay anlayacağınızdan eminim. Örneğimiz sağ tarafta. Ali koşuyor dediğim zaman bu cümle şimdiki zamanda kurulmuş bir cümledir. Yani Ali koşma işini şimdi yapıyor. Bu anlama gelir. Alttaki örneğimize bakalım. Ali her sabah koşuyor. Eğer Ali her sabah bu işi yapıyorsa bu her gün yaptığı için geniş zaman kipiyle çekimlenmesi gereken bir cümledir. Yani bizim Ali her sabah koşuyor diye kurduğumuz cümle aslında Ali her sabah koşar şeklinde e, kurulmalıydı. Ancak burada şimdiki zaman kipini görüyoruz. İşte biz bu duruma kip kayması ya da diğer ismiyle zaman kayması diyoruz. Diğer örneklerle devam etmeden önce size bir püf nokta vermek istiyorum. Bir cümlede kip kayması olup olmadığını anlamak için ipucunu bize zaman zarfları verir. Şimdiki örneğimizi inceleyelim tekrar. Ece kedileri hep seviyor. Bu cümlede hep sözcüğü geniş zaman anlamı veren bir zarftır, zaman zarfıdır. Ama kullandığımız kip seviyor, iyor ekimiz şimdiki zaman ekidir. Dolayısıyla bu cümlede bir kip kayması olduğunu görüyoruz. Yani bizim cümlemiz Ece kedileri hep sever şeklinde kurulmalıyken e, şimdiki zaman kipiyle kurulmuştur. İşte biz bu olaya kip kayması diyoruz. Yeni örneğimiz otobüs saat on yedide kalkıyor. Burada bahsedilen otobüs henüz hareket etmemiş, yani kalkmamış. Yani gelecek zamanda bu işi yapacak. O halde benim cümleyi şu şekilde kurmam gerekirdi. Otobüs saat on yedide kalkacak. Ancak ben cümleyi kalkıyor, yani şimdiki zaman kipiyle çekimlediğim için bu cümlede kip kayması vardır demeliyim.
Başka bir örneğimiz daha var. Yarın Ardahan'a gidiyorum. Burada dikkat edin. Daha önce size verdiğim bir ipucu vardı. Bunu kullanacağız. Yarın sözcüğümüz gelecek zaman anlamı veren bir zaman zarfıdır. Ve bu cümlede kullanmışız. Ama gelecek zaman anlamı taşıyan bu zarfı gidip şimdiki zaman kipiyle beraber kullanmışız. Dolayısıyla bu cümlede de bir kip kayması vardır. Biz cümlemizi yarın Ardahan'a gideceğim şeklinde kurmuş olsaydık eğer, cümlemiz gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş düz bir cümle olacaktı. Ama gidiyor şimdiki zaman kipiyle çekimlendiği için bu cümlede kip kayması vardır. Yeni cümlemiz. Dondurmayı yarın yeriz. Yine burada da ipucumuzu kullanıyoruz. Yarın sözcüğümüz gelecek zaman anlamı veren bir zaman zarfıdır. Ve yeriz geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir cümle görüyoruz. Yani zamanlar birbirine uymuyor. O halde bu cümlede de kip kayması vardır diyeceğiz. Eğer cümlemizi düzgün bir şekilde, yani kip kayması olmadan kuracak olsaydık, dondurmayı yarın yiyeceğiz şeklinde kurmamız gerekirdi. Bu videomuzda kip kaymasının ne demek olduğunu anlatmaya çalıştık. Bununla ilgili örnekler verdik. İnşallah konuyu güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.